Selamlar sevgili gençler. Soner Hoca ben, Adım Adım Fen kanalına hoş geldiniz. Madde ve Endüstri Ünitesi'nin ikinci videosu fiziksel ve kimyasal değişimler konusu ile devam ediyoruz. Kısa bir konu, kolay bir konu ama bundan sonra gelecek olan konumuzun altyapısını oluşturacak bir konudur sevgili öğrenciler. Ne demek altyapısını olacak? Bundan sonra kimyasal tepkimeleri işleyeceğiz ve kimyasal tepkimelerde fiziksel ve kimyasal değişimler konusuna sıkça vurgu yapacağız ve sıkça bu kavramı kullanacağız. Bu konuyu iyi bilirsek, temelini iyi oturtursak bundan sonraki önemli olan konumuz kimyasal değişim konusudur. Çünkü ben açıkçası ne burslulukta ne de L G S sınavında fiziksel ve kimyasal değişimlerle ilgili bir soru beklememekle birlikte mutlaka kimyasal tepkimelerden bir soru geleceğini ve fiziksel ve kimyasal değişimleri iyi bilirsek kimyasal tepkimeler sorusunu da çok rahatlıkla üstesinden gelip çözebileceğimizi düşünüyorum sevgili öğrenciler. Görelim, benim e, ön, öngörüm budur. Kimyasal tepkimelerle ilgili bu sene bursluluk sınavında mutlaka soru gelecek. Eğer ki pandemiden dolayı herhangi bir sıkıntı olmazsa, soru sayısı, soru şekli, sınav şekli değişmezse, her şey rutin devam ederse mutlaka geleceğini düşünüyorum. Kazanımımız nedir? Fiziksel ve kimyasal değişim arasındaki farkları çeşitli olayları gözlemleyerek açıklar diyor. Gelin arkadaşlar bakalım neymiş fiziksel ve kimyasal değişimler. Bakın iki tane düzeneğimiz var. Bunlardan ikisinde de mum kullanmışız. Bir tanesinde ispirto ocağı, üç ayak ve tava içerisinde bir mumu koymuşuz. Alttan ısıtıyoruz. Mumumuz zamanla ne yapmasını bekleriz? Erimesini bekleriz değil mi? Mumumuzdan herhangi bir alev, ateş, ısı veya mumumuzun renginde veya kokusunda herhangi bir değişiklik olacağını ne yapmayız? Düşünmeyiz arkadaşlar birinci değişimimizde. Ama ikincide mumu yakıyoruz. Mumun fitilini yaktığımızda etrafa ne verecektir? Biraz duman, biraz koku değil mi? Biraz ışık saçıyor, ısı saçıyor, kendiliğin, kendisi yanarken saçıyor. Bu iki değişim aynı şey mi? Onu göreceğiz sevgili öğrenciler. Öncelikle ben bir camı kapatayım. Çok fazla ses geliyor. Hadi devam edelim. Mumu tavada erittiğimizde sadece görünümü değişirken mumu yaktığımızda görünümünün yanında kokusu, rengi gibi özellikleri de değişir yazmışız. Maddede meydana gelen bu değişimler maddenin yapı taşı olan taneciklerinde farklılaşmaya sebep olup olmamalarına göre fiziksel ve kimyasal değişiklikler, değişimler olmak üzere iki gruba ayrılır. Bakın buradaki kritik kavramımız şu. Tekrar değinelim buraya. Burası önemli çünkü. Maddenin yapı taşı olan taneciklerinde farklılaşmaya sebep olup olmamalarına göre demiş. Yani maddenin taneciklerden oluştuğunu altıncı sınıfta başlamıştık sevgili öğrenciler. altıncı sınıfta, yedinci sınıfta geldik, işte maddeyi, atom, atomu inceledik. Atomdan sonra element ve bileşikler gördük. Elementin ne olduğunu, bileşiğin ne olduğunu, bütün bunlara değinmiştik sevgili öğrenciler. Ve bu elementler aynı cins atomlardan oluşuyordu. Bileşikler ise aynı cins moleküllerden e, oluşuyordu ve bu moleküller iki veya daha fazla farklı cins atom barındırıyordu. Bu kavramların hepsini görmüştünüz. Gelin şimdi maddeyi oluşturan taneciklerdeki farklılıklara göre fiziksel ve kimyasal değişim neymiş? Gelin bir bakalım, göz atalım sevgili gençler. Birinci değişimimiz, başlığımız fiziksel değişim. Bakın bir düzenek hazırlamışım. Düzenekte beher içerisine buz koymuşum. Buzu ispirtoyla eritiyoruz ve erittikten sonra belli bir süre sonra buzumuz neye dönüşmüş? Sıvı hale geçmiş. Buz başlangıçta katı halde ve daha sonra sıvı hale geçmiş. Peki buzun tanecik modelini buraya çıkarmışız. Bakın tanecik modeline. Katı maddeleri biliyoruz ki tanecikleri birbirine nedir? Yakındır. Sıkı sıkıya dururlar. Sıvı taneciklerinde ise tanecikler arasında önemsenmeyecek kadar ne vardır? Boşluk vardır. Biraz daha boşlukludur. Peki biz buzu ısıttıktan sonra taneciklerinde herhangi bir değişiklik var mı? Gelin su bölümüne bakalım. Taneciklerimiz yapı olarak aynı. Bir molekül oksijen, iki molekül hidrojen. Burada kırmızı oksijeni, beyazlar da hidrojeni temsil ediyor. Bakın bu bir su bir bileşiktir. Bileşiğin taneciklerinde bir adet oksijen atomu, iki adet de hidrojen atomu bulunur. H iki O ile gösterilir. Bunu geçen yılda yedinci sınıfta görmüştünüz. Suyun ısıtılmasıyla taneciklerin yapısında herhangi bir değişiklik yok ama taneciklerin arasındaki mesafede bir farklılık var sevgili öğrenciler. Peki biz burada taneciğin yapısını değiştirmedik. Yani maddenin kimliğini ne yapmadık? Değiştirmedik. Maddenin iç yapısını değiştirmedik. Sadece maddeyi katı formdan sıvı forma geçirdik. Yani katı halden sıvı hale geçirdik. Bir hal değişimi söz konusu. Demek ki madde hal değiştirdiğinde maddenin taneciklerinde herhangi bir bozulma olmuyor. Sadece tanecikler arasındaki mesafeler ne yapabiliyor? Değişebiliyor sevgili gençler. Maddenin tanecik yapısını yani kimliğini değiştirmeden sadece görünüşünde meydana gelen değişimlere fiziksel değişim denir. Bakın maddenin tanecik yapısını değiştirmeden yani kimliğini değiştirmeden sadece görünüşünde meydana gelen değişimlere. Demek ki arkadaşlar fiziksel değişimde sadece görünüş değişiyor. Yeni bir madde oluşmuyor. Madde gene aynı madde.
Yani maddenin kimliğinde herhangi bir değişiklik söz konusu değil. Ama maddenin görünüşünde bir değişikliğimiz olacak sevgili gençler. Peki gelin örneklerimize bakalım ya da açıklamalarımız neler? Onlara bakalım. Maddenin iç yapısı değişmez. Yani yeni madde oluşmaz. Evet. Tanecikler arasındaki boşluk miktarı değişir. Az önce gördük. Taneciklerimiz arasında bir mesafe oluştu. Taneciklerin hızı ve hareketi değişir diyor. Bakın bunu altıncı sınıfta maddenin taneciklerinin öteleme, titreşim hareketi yaptığını görmüştük. Biz katı tanecikler sadece titreşim hareketi yapabiliyordu. Ama madde sıvı hale geçtikten sonra ne de yapabilir artık? Öteleme hareketi, yani yer değiştirme hareketi de ne yapabilir? Yapabilir. Burada fiziksel değişimde maddenin sadece taneciklerin hızı, tanecikler arasındaki boşluk miktarı ve yaptığı hareket değişiyor demek ki. Maddenin renk, şekil, büyüklük gibi özellikleri değişir. Şekil, büyüklük gibi özellikleri değişir derken mesela elimizde bir kağıt parçası alalım hemen. Görüyorsunuz. Bakın bir kağıt parçasını siz yırttığınızda şeklini değiştiriyorsunuz. Ve maddeyi küçültüyorsunuz bakın. Maddeyi, ama kağıt gene nedir? Kağıttır. Kağıdın buna siz yırttıktan sonra naylon diyor musunuz? Demiyorsunuz. Veya siz bunu yırttıktan sonra artık bu bir tahtadır diyor musunuz? Demiyorsunuz. Yeni bir madde oluşması söz konusu değil. Ama rengi, şekli ve büyüklüğü gibi özellikler değişir. Peki öğretmenim kağıdı yırttınız. Nerede renk değişti? Evet, kağıtta renk değişmez. Mesela camı kırdınız. Fiziksel olarak görüntüsünü değiştirdiniz. Evet, görüntüsünü değiştirdiniz ama rengi değişmedi. Ama bazı fiziksel değişimlerde renk değişikliği de karşımıza çıkacak. Örnekleri de şimdi göstereceğim zaten sevgili öğrenciler. O örneğe özellikle değineceğim çünkü geçen yıl denemelerde öğrencilerimin sıkça kaçırdığı ve hata yaptığı, en basit soruda hata yapıp denemede birinci veya ikincilik koltuğuna yerleşemediği bir durum karşı karşıya kaldı. Bu da onun için biraz moral bozdu. Çünkü siz, biliyorum sizler denemelerde aldığınız dereceleri çok önemsiyorsunuz. Derece işte ilk ona girerseniz, ilk bire, birinci olursanız bu sizi çok mutlu ediyor, motive ediyor. Çalışma azminizi ne yapıyor? Tetikliyor. Bu yüzden en küçük bir soruyu bile ne yapmak istemiyorsunuz? Kaçırmak istemiyorsunuz. En kolay bir soruyu. Ondan sonra da üzülüyorsunuz. Haklısınız çünkü zor bir süreçten geçiriyorsunuz. Büyük bir mücadele veriyorsunuz. L G S, Fen Lisesi, hayalleriniz var. Gitmek istediğiniz okullar var. Ee, inanın e, bu yıl sizler gerçekten büyük bir savaş veriyorsunuz ve bu savaşta ben her daim yanınızda olacağım arkadaşlar inşallah. Hal değiştirme, yani erime, donma, buharlaşma, süblimleşme, e, yoğuşma, e, ne derseniz deyin. Bütün hal değiştirmelerimizde maddenin fiziksel yapısı değişir. Yani dış görünüşü değişir. Kimliğinde herhangi bir değişiklik yoktur. Karışım yapma, yani karıştırma, çözelti hazırlama. Karışım yapma dediğimiz şey nedir? Mesela siz tuzlu su yaparsanız orada maddenin sadece Ne yaparsınız? Fiziksel yapısını değiştirirsiniz. Tuz taneciklerini suyun boşluklarında ne yaparsınız? Çözersiniz. Yani çözünme olayı bir fiziksel değişimdir. Maddeyi keserseniz, parçalarsanız, ezerseniz, kırarsanız, döverseniz, ufalarsanız, ışığın kırılması gibi olayların hepsi fiziksel değişimdir. Sizler geçen yıl ışığın kırılması konusunu çok detaylıca işleyemediniz. Tam araya pandemi girdi. Işığın kırılmasını da biliyorsunuz az çok arkadaşlar ama e, geçen yıl biraz e, burada eksikleriniz var. Işığın kırılması da nedir gene arkadaşlar? Unutmayın. O da bir fiziksel değişimdir. İşte görselde görüyorsunuz kağıdı kesmek veya şekeri ufaklaştırıp ezmek, e, toz haline getirmek, kıymayı çekmek veya işte yoğurttan herhalde ayran mıydı? Köpük, görüntümüzün arkasında bir ayran saklı. Güzel bir ayran, güzel köpüklüce bir ayran arkadaşlar. Ayır, yoğurttan ayran yapmak, bütün bu değişimlerin hepsi fiziksel değişimlerdir. Yalnızca bunlar mı? Hayır. Gökkuşağı oluşumu. Gökkuşağı oluşumu arkadaşlar bu bir ışığın kırılması olayıdır. Az önce de bahsettik, ışığın kırılması yani gökkuşağı oluşumu fiziksel değişimdir. Buğdayın ezilerek un haline getirilmesi fiziksel değişimdir. Damıtma işlemleri. Damıtma dediğimiz şey arkadaşlar e, petrol üretilmesi, petrolün damıtılmasıdır en e, fazla karşımıza çıkan şey. Ama sadece petrol değil, işte e, ufak tefek bütün kimyasalların damıtması gerçekleştirilir. Bütün damıtma işlemlerinde buharlaştırma ve yoğuşma söz konusudur. Yani hal değişimi söz konusudur. Damıtma deyince damıtma nedir, damıtma nedir diye düşünmeyin. Önce maddeyi buharlaştırırsınız, sonra soğuk bir ortama getirirsiniz. Şurada tüp var mesela, işte tüpün olduğu yer soğuktur. Alttan ısıtırsınız. Buharlaşan su tüpün olduğu yerde soğuk havayla karşılaşınca yoğuşur. Ve ilk buharlaşan madde, kaynama sıcaklığı en küçük olan madde ilk damıtılmış olur. Ve damıtma işlemlerinin hepsi sevgili öğrenciler birer fiziksel değişimdir. Mürekkebin içinde su, suyun çözünmesi. Bakın burada bahsettik, renk değişikliği nerede oluyor öğretmenim demiştik. Suyun içerisine siz mürekkebi atarsanız suyun artık eski rengi sağ, e, o e, neydi? Suyun rengi şeffaftı. Siz içerisine mürekkebi attınız, kırmızıya veya mavi mürekkep attınız, maviye dönüştü. Bakırın elektriği iletmesi, yani maddelerin elektrik iletkenlikleri de arkadaşlar e, fiziksel değişimdir. Bir de arkadaşlar önemli bir konuya değineceğiz ve bununla ilgili de zaten bir tane sorumuz olacak. Tentürdiyot hazırlanması, yani iyotun alkol içerisinde çözünmesi fizikseldir. İyotun alkol içerisinde çözünmesi. Aç kulağını dinle bak. İyotun alkol içerisinde çözünmesi fizikseldir. İyot alkol içerisinde çözündüğünde bakın iyotun normal rengi toz, un, undan hafif böyle biraz daha mattır. Undan daha e, Karadır. Ama iyotu siz alkolün içerisine atmanızla birlikte kıpkırmızı bir renge bürünür. Alkol de şeffaftır. İyot da biraz mat bir renge sahiptir ama ikisi birleşince kırmızı bir renk ortaya çıkar. O elin tentürdiyot dediğimiz, yaralarımıza sürdüğümüz batikon dediğimiz şeyler işte onlar alkol ve iyot çözeltisinin bir arada birbiriyle karıştırılması, çözelti haline getirilmesi sonucu oluşur sevgili gençler. Geldik kimyasal değişimlere. Yeter öğretmenim, fiziksel değişimlerle ilgili ne kadar kafamızı şişirdiniz demeyin. Geldik kimyasal değişime. Bakın kimyasal değişimlerde sevgili gençler gene maddenin tanecik yapısını çizmişim. Burada gördüğünüz bir yanma olayı görüyorsunuz, yanma olayı. Bir defa yanma olayı dediğimiz şey arkadaşlar ulaşabilmesi için, yanmanın oluşabilmesi için ortamda mutlaka oksijenin olması lazım. Çünkü oksijen yakıcı bir gazdır. Oksijen yakıcı bir gazdır ve oksijen metan gazını yakar. Bakın metan gazı nerede bulunur? Metan gazı evlerinizde doğal gaz kullanıyorsanız doğal gazda tüp ocaklarda yaktığınız gaz metan gazıdır ağırlıklı. Yani o doğal gazdır. İçerisinde yüzde seksen beş üstünde metan gazı, butan gazı, propan gazı vardır. Ama yüzde seksen beş doksanı metan gazıdır. O metan gazı oksijenle yandığında etrafa karbondioksit gazı ve su molekülü açığa çıkarır. Sevgili gençler, bakın burada başlangıçta bizim elimizde metan gazı vardı, oksijen gazı vardı. Metan gazı C H dörttür, oksijen gazı O ikidir. iki tane O iki gazı birbirine yandığında oluşan maddenin taneciklerine dikkat edin. Tamamen önceki taneciklerden farklı. Yani maddenin iç yapısı, kimliği ne yaptı? Değişti. Tamamen yeni bir madde oluştu. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar öncesinde metan gazı burada siyahla belirtilen karbon, beyazla belirtilen hidrojen, kırmızıyla belirtilen ise oksijendir. Burada karbonla, siyah karbonla hidrojen arasındaki bağlar koptu. Karbon, oksijenin kendi iki oksijen arasındaki bağ da koptu. Oksijenler karbonla bağ yaptı. Ee, hidrojenler de gene oksijenle bağ yaptı. Yani bağlar kopuyor, yeni bağlar oluşuyor. Kimyasal değişimler de maddenin tanecik yapısının değişebilmesi için maddeyi oluşturan bağların kopup yeni bağların oluşması gerekir. İşte maddenin taneciklerinde, yapısında meydana gelen, iç yapısında meydana gelen bu değişime, yeni maddelerin oluşum sürecine biz kimyasal değişim adını veriyoruz sevgili gençler. Kimyasal değişimde maddenin kimliği değişir. Değişim sonucu maddeler fiziksel yöntemlerle eski haline döndürülemez. Bak, fiziksel yöntemle döndürülemez. Kimyasal yöntemlerle kimyasal değişim adını vermişsek kimyasal değişim tekrar eski haline dönebilmesi için maddenin kimyasal yöntemlere ihtiyaç var. O zaman siz değişimi tekrar maddeyi eski haline döndürebilmek için de bir kimyasal değişim geçirtmeniz gerekiyor. Kimyasal değişim gerçekleştiğini gösteren bazı ipuçları vardır. Kimyasal değişimlerin bu ipuçları bir arada da olabilir. Bazen ikisi üçü bir arada da olabilir. Bunlar Renk değişimi. Bakın her renk değişimi ama kimyasal değişim değildir. İyotla alkol unutmayın. Renk değişimi, gaz çıkışı, ısı ve ışık yayılması, çökelti oluşumu, çökelti dediğimiz çökelek oluşması, çökelti oluşumu. Bunlar kimyasal değişimin ip uçlarıdır sevgili gençler. Gelin kimyasal değişim örneklerimize bakalım. Havai fişek patlaması. Isı, ışık açığa çıkar mı? Çıkar. Havai fişek yukarı, bir de patladığı yerde çok büyük kokuya da sebep olur. Yani koku da e, açığa çıkıyor. Bu da işte kimyasal değişimin zaten bir göstergesi. Turşunun mayalanması. Yani turşu yapmak. Turşunun fermentasyonu dediğimiz şey. Bu olay sadece turşunun mayalanması mı? Hayır. Hamurun mayalanması, yoğurdun mayalanması, işte sütün, e, sütün mayalanması. Bütün bunlar mayalanma olaylarının hepsi fizikseldir. Elmanın çürümesi diye örnek vermişim. Elmanın mı? Çürümenin hepsi fizikseldir. Yumurtanın pişmesi, yumurtanın pişmesi, ekmeğin pişmesi, yumurtanın haşlanması, yemeğin pişmesi, pişme gördüğünüz her şey kimyasaldır. Sütün kesilmesi demiş. Sütün kesilmesini öğretmenim duymadık. Duyanlar vardır. Çünkü ailelerimiz artık sıkça annelerimiz bizlerin iyiliği için sütü evde ne yapıyorlar? Mayalıyorlar. Bazen bakkaldan veya marketten aldığımız o sütler, hazır sütten bahsetmiyorum. Hani marketler artık bakkallar ev sütü satmaya başladılar ya, kilo kilo bir litre, bir litre, iki litre. İşte o aldığınız sütler kimi zaman kesilmiş olabiliyor. Yani bozulmuş, ekşimiş olabiliyor. Kesilme, ekşime, bozulma bunların hepsi kimyasaldır. Yaprağın sararması kimyasaldır. Öğrencilerin en fazla, özellikle erkek öğrencilerin en fazla kaçırdığı bölüm. Saçın boyanması kimyasaldır, unutmuyorsun. Saçın boyanması kimyasaldır. Sanki saçı şöyle düşünüyoruz biz. Hocam boyayı alıyoruz, duvara vuruyoruz. İşte a, fiziksel sadece görüntü rengi değiştik. Ama o renk çıkmıyor arkadaşım. Saç ne zaman ki çok uzadı, dipten kestik, öyle atabiliyoruz. Yani eski haline o saçın boyandığı e, tel tel saçımız nereye boyamışsak o eski haline geri dönmüyor. Ancak ve ancak keserek onu vücuttan uzaklaştırabiliyoruz. Çökelti oluşması yani çökelme. Bunların hepsi kimyasaldır. Bir de yazdım mı bilmiyorum ama diğer sayfada bakayım. Hat aklıma gelmişken onu da unutmadan söyleyeceğim. Fotosentez olayı kimyasaldır. Yani fotosentez nedir? Bu özellikle sekizinci sınıfta altıncı ünite konumuz zaten. Bunu detaylıca işleyeceğiz. Fotosentez bildiğiniz gibi yeşil yapraklı e, bitkilerin havadaki karbondioksit, topraktaki suyu alarak güneş enerjisiyle birlikte oksijen ve besin üretmesi olaydır. Fotosentez bir kimyasal olaydır.
Solunum bir kimyasal olaydır. Solunumda biz ne yaparız arkadaşlar? Solunum sayesinde aldığımız oksijeni, vücudumuzun içerisinde aldığımız oksijeni e, besinlerin yakılmasında kullanırız. Yani bir yanma olayıdır solunum. Yanma olaylarının hepsi kimyasaldır. Paslanma bir yanma olaydır. Ağır ağır gerçekleşir. Yavaş bir yanma olaydır ve kimyasaldır. Mumun yanması, ağacın yanması, kağıdın yanması, onlar ise nedir? Hızlı, alevli yanmadır. Paslanma olayı ise alevsiz yanmadır. Ama fark nedir? Fark sadece birisi çok ağır gerçekleşir, alev çıkmaz. Ama diğerlerinde ışık saçar, alev çıkar, hızlı gerçekleşir ve bunların hepsi kimyasaldır. Bir şey daha söyleyeceğim. Karbondioksit kireç suyuna karıştığı zaman kireç suyunu bulanıklaştırır. Kireç suyunun bulanıklaşması, karbondioksitle kireç suyunun bulanıklaşması da bir kimyasal değişimdir. Unutmuyorsun. Devam ediyoruz. Örneğimizi yazmamış mıyız buraya? Diğer tarafa yazmışız. Evet. Aşağıda verilen olay ve değişim türü eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Hemen bakalım. Peynirin küflenmesi kimyasal. Tüm küflenme olayları, bozulma olayları, ekşime olayları. Ekmeğin pişmesi kimyasal. Evet, tüm pişme olayları. Bu yoğurttan ayran yapılması, yoğurttan ayran yapılması sevgili gençler. Yoğurttan ayran yapılmasında sadece içine su katarak tanecikler arasındaki mesafeyi açıyoruz. O kimyasal değil, fiziksel bir olaydır. Geçtik. Hemen silelim ekranı. Fazlalık arkadaşlar. Sol taraftaki resim biraz fazlalık olmuş. Orayı kapatıyorum. Orayı çözmeyeceğiz. Hemen sorudayız. Buyurun devam edelim. Ama oradan da örnekler göstereceğim. Bazı maddelerde gerçekleşen olaylardan hangileri fiziksel bir değişimdir? Demirin paslanması, paslanma olayları yavaş yanmadır, kimyasal. Suyun donması hal değişimdir, fiziksel. Şekerin çözünmesi, şekerin çözünmesi bir karışımdır. Şekeri çözdüğümüzde şeker tadını gene alırız. Herhangi bir değişiklik yok. Sadece şeker suyun boşluklarına ne yapmıştır? Yerleşmiştir. Fiziksel. Kağıdın yanması nedir? Kimyasal. Olaylardan hangileri fizikseldir diyor. Fiziksel olanlar nedir? iki ve üç sevgili gençler. Devam ediyoruz. Şu görneğimize bakalım arkadaşlar. Bakın bazı görsellerimiz var. Burada birinci olayımızda maddenin sadece tanecikleri ne yapmış? Tanecikleri arasındaki mesafe değişmiş. Bu bir nedir? Fiziksel. Burada ise arkadaşlar bakın bu iki madde arasında şurada bir molekül yapı var. Yani tanecikler birbirine bağlı. Birbirine bağlıymış ve aralarındaki bağlar kopmuş ve yeni bir madde oluşmuş. Bu olay ise kimyasaldır. Burada da tanecikler arasında bir bağ var. Bu bağlar öncelikle şu büyük tanecikle küçük tanecikler arasında bağ yokmuş ama yeniden bunlarla arasında bir bağ oluşmuş. Bu da bir nedir? Kimyasal olaydır.
Bir başka örneğimiz, bakın burada hepsi birbirine bağlıymış ama daha sonra orada bir ayrılma gerçekleşmiş, kimyasal tepkime gerçekleşmiş. Burada ise arkadaşlar bu kafanızı karıştırmasın, öğretmenim burada bağ mı yapmışlar? Sanırım burada bağlanma söz konusu mu? Evet, söz konusu arkadaşlar. Burada iyonik bağlanma var. Yani yığınlar halinde bir araya gelmişler. yedinci sınıfta da görmüştünüz. Başlangıçta bağımsız olarak duruyorlarmış ama sonra e, birbirlerine elektron alışverişi yaparak yığınlar halinde birleşmişler ve burada bir kimyasal değişim meydana gelmiş sevgili gençler. Bunu da böyle anlatmış olalım. Bir diğer sorumuz. Öğretmen günlük hayatta karşılaşılan bazı olayların gerçekleşme süreleriyle ilgili örnekler veriyor. Kibritin yanması on saniyede gerçekleşir. otuz günde paslanma, evet, yavaş gerçekleşir. Ekmeğin küflenmesi beş günde gerçekleşir. Yumurtanın pişmesi altmış saniyede gerçekleşir. Verilen örnekler incelendiğinde aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılır? Bakın ulaşalım gelin. Maddelerin fiziksel yapısının yanı sıra iç yapısını da değiştiren kimyasal değişimler fiziksel değişimlerden daha uzun sürede gerçekleşirler. Şimdi burada meydana gelen olayların hepsi sevgili gençler kimyasal yanma, paslanma, küflenme, pişme. Biz burada A şıkkında fiziksel ve kimyasal değişimleri kıyaslıyoruz ama yukarıda öyle bir kıyaslama yapılacak bir düzenek yok. O yüzden buna ulaşılamayız. Maddelerin kimliğinde değişime sebep olan olaylar hızlı veya yavaş gerçekleşebilir. Evet, maddelerin kimliğinde değişime sebep olan olaylar, yani kimyasal olaylar hızlı veya yavaş gerçekleşebilir. Bu sonuca ne yapabiliriz buradan? Ulaşabiliriz. Bir diğer sorumuz. Yukarıda verilen örnek olaylarda fiziksel değişim görülüyorsa kutucuğa F, kimyasal değişim görülüyorsa K yazılacaktır. Buna göre kutucuklarda yazılacak harfler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Burayı dikkatlice dinliyoruz. Özellikle vurguladığım bir örnek var burada. Çiğ haldeyken sıvı olan yumurtanın piştiğinde katılaşması, yumurtanın pişmesi, bakın özellikle sizi pusuya düşürmek için çiğ haldeyken sıvı olan, katı olan, yani hal değişimi gerçekleşiyormuş gibi vurgulamış. Ama bir pişme olayıdır ve nedir? Kimyasal değişim. Katı haldeki iyot ısıtıldığında mor renkli gaz elde edilmesi. Bakın arkadaşlar, iyotu çok defa kullanmıştım. İyotun tentürdiyot içerisine atılması fizikseldir. Ama burada katı haldeki iyot ısıtıldığında mor renkli gaz elde edilmesi diyor. Şimdi biz burada duruyoruz. Allah Allah, ısıtıldığında iyot ısıtılıyor, mor renkli gaz elde ediliyor. Arkadaşlar bu fiziksel midir, kimyasal mıdır? Öğrencilerimiz burada hocam gaz açığa çıkmış, işte e, mor renk oluşmuş. Ama arkadaşım bak ısıtıldığında diyor. Yani alttan ısıtmışız, yani hal değişimine uğratmışız. Hal değişimi uğrattığımız için bu olay nedir? Kimyasal E, fiziksel bir olaydır sevgili gençler. Ekmeğin kızartılarak renginin değiştirilmesi bu kimyasaldır. Gümüş takıların kararması, gümüş takıların kararması arkadaşlar bir yanma olayıdır ve nedir? Kimyasaldır. K F K K var mıdır? B şıkkında var arkadaşlar. Devam ediyoruz. Maddedeki değişimler konusuyla ilgili aşağıdaki modellemeler yapılıyor. Birinci durum, ikinci durum, birinci durum, ikinci durum. Bu iki durum için aşağıda verilen hangi bilgi her iki değişim için de doğrudur? Birincide sevgili gençler maddenin ya, taneciklerinde herhangi bir değişiklik yok. Fizikseldir. İkincide ise maddenin tanecikler arasında değişiklik var. Yeni maddeler oluşmuş. O zaman ikinci durum nedir? Kimyasaldır. Yeni madde oluşumu meydana gelir. Her ikisinde geçerli değil. Toplam atom sayısı değişmez. Maddenin iç yapısı değişmez. Element cinsi değişir. Element cinsi değişir. Evet, burada değişir. Çünkü yeni madde oluşuyor. Madde, ama birincide değişmez. Maddenin iç yapısı değişmez. Evet, birinci durumda yani şurada değişmez, fizikseldir. Ama toplam atom sayısı değişmez demiş. Bakın birinci durumda da toplam atom sayısı aynı. İkinci durumda da aynı. İster fiziksel olsun, ister kimyasal değişim olsun. Yaz bunu bir kenara. Kütle değişmez arkadaşım. Kütleyi değiştirmeyeceksin. Yani maddenin tanecik sayısı, atom, atom sayısı değişmediği için, maddenin toplam atom sayısı değişmediği için kütlesi de değişmez. Bitti mi? Bitti. Evet arkadaşlar, dersimiz burada bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bu e, süreye kadar izlemişsiniz. E, abone olmayı da ihmal etmeyeceksinizdir. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, başarılı bir yıl diliyorum. Görüşmek üzere. Sağlıkla, selametle kalın. Allah'a emanet olun gençler.